İlker Meral'den ilk düdük geliyor ve mücadele başlıyor. Uzaktan sert vuruş, top filelerde. Mükemmel gol. Golün şokunu yaşıyor. İşte önce İbrahim Ali'nin pası, ardından ceza yayının ön tarafı. 1-0 Kasımpaşa'nın lehine. Topun gerisinde İbrahim Halil, ceza sahası içinde 5 Kasımpaşalı futbolcu. İlker Meral kullan dedi. Orta geliyor. Erdi yükseldi. Luis Enrique. Sonuç gelmiyor, out. Net bir pozisyon olacaktı. İçeriye doğru Bradley. Bradley vuruyor ve top filelerde.
Nefis bir gol.
Göztepe'nin beraberlik golü. 37. dakika. Gol Bradley. Tekrar izliyoruz. Bradley aşırtma bir vuruş. Türker. Orta geldi. Erdi. Luis Enrique çok tuttu topu ayağında. Bradley. Tekrar Bradley, gol pozisyonu. Bradley vuruyor. Çizgiden çevirdi Erdi. Şimdi Hüseyin. Hüseyin'in ortası. Fuat Gökhan pozisyonu bozdu. Boşa çıkardı. Gol pozisyonu Özgür. Özgür'ün attığı gol. Dakika 84 ve durumu 2-1 yapıyor Kasımpaşa. Savunma hata yapıyor. Gökhan mükemmel bir yere çıkartıyor topu. Artık her an son düdük çalabilir. Dediğim anda İlker Meral maçın skorunu belirleyen düdüğünü çalıyor.
Ceza alanı hareketli Recep. Son anda çizgi üzerinde Ayhan çıkardı. İkinci pozisyon ve top filelere gitti. Yerden pas. Bikoko hareketlendi. Bikoko yerden vuruyor ve 2-0 oluyor. Önde boş bir alan. Sağ tarafa doğru. Bikoko hareketlendi. Bikoko kademede Özgür ve geride Murat var. Bikoko vuruyor ve durumu 3-0 yapıyor. İşaret geldi. Ufukan vurdu ve mükemmel bir gol. Aradaki fark 2'ydi. Hareketlenen futbolcu orada Erhan ve top ağlara gidiyor. Hakeme bakıyor ve golü veriyor. Durum 4-1. Şimdi Özgürcan Özcan, Özgürcan Özcan, Özgürcan Özcan ceza alanında Özgürcan dokundu ve top ağlara gitti. Çaykur Rizespor Karşıyaka önünde 4-2 kazandı.
Ali Şükrü Beldüz de sağ kenarını kontrol etti ve mücadele başlıyor iki takıma da. Başarılar diliyoruz. Taç atışı, top kaybı oldu ama bir kez daha araya girdi. Erciyessporlu oyuncular. Willim ceza sahasında ve karar penaltı. Willim yerde kaldı, karar penaltı. Tüm oyuncular topun en az 9 metre 15 santimetre uzağında. Gökhan geldi. Gökhan vuruyor ve 1-0. 20. dakikada 1-0 öne geçiyor Kayseri Erciyesspor.
İkinci duraklama dakikası içindeyiz. Kibong vurdu. Savunmaya çarpan top kaleci korner. Embilla indirmek istedi. Araya girdi. Adanasporlu oyuncular ortaya çevrilen top. Kaleciyi geçti savunma. Dönen top Embilla dışarıya gönderiyor. Kibong. Embilla Etame'nin koşu yoluna Embilla kaleci kalesinden çıktı. Embilla ve gol! Embilla'nın golü. 52. dakika. 1-1'lik eşitlik geliyor maça. İkinci yarıda 12 dakikada 3 gol buldu. Ceza sahası Gökhan kalecide karşı karşıya Gökhan. Emrah Bozkurt. Yerden pas. Ceza sahası Serkan Atak karşı karşıya. Serkan ve gol! Serkan Atak atıyor. Skor 2-1 oluyor. Bu serbest vuruşla birlikte mücadele sona erebilir ve Abdullah Yılmaz elini kaldırıyor. 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor. Kayseri Erciyesspor, Adanaspor'u 20. dakikada Gökhan Kaban'ın penaltıdan ve 64. dakikada Serkan Atak'ın attığı gollerle 2-1 mağlup ediyor.
Aydın'ı görüyoruz ve ilk düdük geldi karşılaşmaya. Konuk takımın vuruşuyla başlanıyor. İyi baskı var savunmada. Orta geldi içeri. Döndü. Aydın kontrol edebilecek mi? Hayır. Cem Karahan döndü top bir kez daha ceza sahası içine. Mehmet orta, kale boş ve top ağlarda gol. Önder Çengel Kartal'ı 1-0 öne geçiriyor. Adem Çalık. Şimdi sağ kanattan orta geldi. Kale sahası ön çizgisi. Bir kafa ve top direkten ağlara gidiyor. Hayır, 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 hayır. Hakemin eli havada çünkü. Offside. Aydın. Sol tarafta Adem. Mesut ortalıyor arka tarafa. Şut ve direkten dışarı gitti. Eren Tozlu. Hamza mı Gökhan mı? Gökhan geldi. Vuruyor ve kaleciden döndü. Şut ağlarda. Hayır, tabii ki offside bayrağı havaya kalkıyor. Tolga yerden Mehmet bomboş Ayaz. Mehmet Ayaz kaleci boşta top. Ceza sahası ve gol. Top ağlarda gol. Kartal 2-0'ı bulup rahatlıyor. Uzatmalarda da artık sona doğru geliyoruz. Adem kendisi hazırladı pozisyonu. Çıkarıyor. Şut ve ağlarda. Top ağlarda. Durum 2-1. Farkı 1'e indiriyorlar. İşte Adem burada vuruşu yapan oyuncu Eren Tozlu. 90+2. Ve Önder, Önder, Önder geliyor. Bir çalım attı. Önder şimdi arkaya. Sezer yerden ve top ağlarda gol. 90+3. Son vuruş Sezer Sezgin'den. İşte Sezer vuruyor ve top filelerde 3-1. Maçı bitirdi karşılaşmanın hakemi. Kartalspor 3, Giresunspor 1 maçın skoru.
Karşılaşmanın hakemi biraz sonra düdüğünü çalacak ve ev sahibi ekip Konyaspor'un vuruşuyla mücadele başlayacak. İşte ilk düdük geldi. 90 dakikalık karşılaşma başladı. Karşılaşmanın 38. dakikasını bitiriyoruz. Durum 0-0. Gökhan kullandı şimdi. İçeriye doğru vuruş ve top ağlara gidiyor. Selim arka direkte bu dokunuşu yapıyor. Gökhan'ın şık ortasında ve topu ağlara yolluyor. Maçta 38. dakika. Şimdi Ümit Alp'in önüne doğru. Kaleci Pavalek kalesinden çıktı. Alp'in vuruşu top ağlara gidiyor. Alp atıyor. Skor 1-1 oluyor. Karşılaşmanın 52. dakikası. Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çalıyor ve karşılaşmanın 1-1'lik eşitlikle sona erdiğini ilan ediyor.
Ve ilk düdük geliyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. O bölgede topu kontrol eden Ferhat. Ferhat şimdi sol kanattan bir pas. Offside yok. Gol pozisyonu olabilir. Tavşanlı Yiğitspor adına bir pas, bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol erken geliyor. 26. saniye. Fatih kalesinde dikkatli. 16. dakika. Şimdi bir vuruş geldi ve top ağlara gidiyor. Beklenmeyen anda Ahmet'in vuruşu. Durum 1-1. Semavi. Şimdi Ferhat pası. Gol pozisyonu, vuruş, gol ağlara gidiyor. Gol, gol, gol. Tavşanlı Yiğitspor ikinci yarıya da golle başlıyor. Rakip alana iyice yerleşti ev sahibi ekip. Şimdi bir pas. O bölgede Metehan topu kontrol edemedi Semavi. Kazem, offside yok. Kazem son çizgi. Kazem yaptı ortasını. Bir kafa vuruşu dışarıya ve penaltı kararı. Ferhat'ın düşürülmesiyle penaltı kararı. Abdi, Abdi geldi, vurdu, topu ağlara gönderdi. 3-1. O bölgede topu saklamayı başardı İsmail. İsmail aldı topu. Şimdi pası Abdi. İsmail ceza alanında vuruyor ve top ağlara gidiyor. 4-1. Dakika 57. Tekrar Ramazan. Kenan'ı aradı gözler. Şimdi Kenan Ramazan'ın koşu yoluna. Ramazan ceza alanında. Ramazan top önünde kaldı. Ramazan şimdi pasını verdi. Savunma. Kenan vuruyor nefis bir gol. 63. dakika. Fark 2'ye indi. Serkan kullandı artık gözler Taner gizlencide derken son düdük geliyor. Karşılaşmanın sonucu TKİ Tavşanlı Yiğitspor 4, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 2.
Mücadele başladı. İki ekibe de başarılar diliyoruz. Köksal uzak noktada pas bekliyor. Onun olduğu yere doğru. Gol pozisyonu geriye. Şut kaleciden döndü. Müthiş bir fırsat. Çok organize bir ataktı.
Ceza alanı için şimdi Elazığspor adına bir şans. Gol pozisyonu ortaya ve top ağlara gitti. Gol oldu. Top ağlara gitti ve 1-0 öne geçti Elazığspor. Oyuna girer girmez Sinan Özkan atıyor. Dakika 79. Oyuna sonradan dahil olan bu ikili Elazığspor'un golünü hazırlayan oyuncular oluyor.
Giren oyuncu 5 numara Alaaddin Tosun.
Alaaddin'in derinlemesine pası. Ceza alanında Sinan yine ikinci gol şansı vurdu ve gol oldu. Sinan atıyor 83. dakika. Üst üste goller Sinan'dan ve Elazığspor'dan. Topla ilk buluştuğu anda 79'da Taylan'ın pasını değerlendirmişti. Elazığspor takımı etkili geliyor. 4 oyuncuyla geldiler sağ kanada doğru. Ceza alanı offside yok ve 3. gol. Taylan bu kez de. Kayıp zaman oynanırken Taylan her an maçı bitirebilir.
Üçüncü golü.
Elazığspor 3 puanı 3 golle almak üzere ve öyle de oluyor sevgili seyirciler.
Öğretmenler Günü anısına 33 numara
Elazığ'da Atatürk Stadı'nda maçın sonucu Elazığspor 3, Sakaryaspor 0.
Denizlispor karşılaşmaya başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Baktı cezalarına. Şimdi yaptı ortasına. Bir vuruş. Top ağlara gidiyor. Gol! Gol, gol, gol Can Erdem. Can Erdem'in vuruşu. Denizlispor 1-0 öne geçiyor. Köşe vuruşu kullanacak Güngören Spor. Atış kullanıldı İsmail. Bir kafa ve top ağlara gidiyor. Gol. Bir birlik eşitlik var. Uğur yükseldi. Topu ağlara gönderdi. Durum 1-1. Uğur Tülümen. Huzeyfe orta. Fatih ve top ağlara gidiyor. Fatih Yen. Durum 2-1. 68. dakika. Denizlispor bir kez daha öne geçiyor. Tunç rakibinden sıyrıldı. Şimdi yaptı ortasını. Herkesi açtı top. Çok ilginç bir pozisyon. Gole çok yaklaştılar. Odhiambo topu kontrol etti. O içeri doğru hareketlendi. Herkesi açtı. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol, gol, gol. Denizlispor rahatlıyor.
90 dakikanın son düdüğü geliyor. Karşılaşmanın sonucu Denizlispor 3, İstanbul Güngören Spor 1.
Maça başlayacak takım Akhisarlar. Şu anda Şehmuz ve Anıl. İlk düdük çaldı Buca'da ve maça konuk takım Akhisar Spor başladı. Emre. Emre uzaktan vuruş ve mükemmel bir gol. Dakika 41. Emre Güral. Bucaspor 1, Akhisar Belediyespor 0. Emrah orta kafa ve gol. Bir birlik beraberlik var. Dakika 57. Şehmuz. Şehmuz geriye Sertan orta ceza alanına. Osman kafa ve top ağlarda. Osman'ın attığı gol. Osman Bozkurt. Dakika 68. Şehmuz top oyun alanı içinde tuttu. Şehmuz kaleye ve gol. Emrah. Emrah durumu 3-1 yaptı. Dakika 84. Serkan Koçak maçı bitiren düdüğünü çaldı. Maçın sonucu Bucaspor 1, Akhisar Belediyespor 3.